Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir incelememiz var. Hem kutu açılışı hem inceleme şeklinde ikisini bir arada yapalım. House Pratik markasının şöyle gördüğünüz gibi taşınabilir soğutucusu, yani fan. Şöyle hızlıca kutusunu incelemek istiyorum. Etkili soğutma diye belirtmiş. Onun haricinde hava nemlendiricisi özelliğine sahip 4 farklı modu var diyor. LED aydınlatması mevcut. Şöyle ofiste, mutfakta, yatak odasında, salonda her yerde kullanabilirsiniz diye belirtmiş. Yine burada 4 farklı mod, profesyonel filtre sistemi, hava nemlendirme şöyle göstereyim. Geniş hava çıkışı diye bir nevi küçük böyle pervanesiz fan gibi soğutucu. Görmüşsünüzdür, bunların çok daha büyük boyutları da oluyor. Ona benzer bir ürün. Bunu ben BİM'den 590 TL'ye aldım. Galiba bugün gelmiş, Cuma günü. Şöyle hızlıca şurayı okuyacağım. İkisi bir arada tasarım diye belirtmiş. Geniş hava çıkışı, LED ışık kontrolü ve teknik özellikler başlığı altında belirtmiş. Hızlıca havayı soğutma, temizleme ve nemlendirme özellikli soğutucu, temiz ve konforlu bir ortam sağlar. Kuru havayı önleyerek alerjen, toz ve bakterilere karşı etkili koruma sağlar. Bu bizim için önemli. Hem nemlendirici görevi görüyor hem de havayı temizliyor. Bundan bahsetmiş. Ayrıyeten hava temizleyici. Tabii ki büyük bir odayı zannetmiyorum. Ancak küçük odalar için hava temizleme işlemi yapabilir. Burada geniş açılı hava çıkışı ile yüksek hızlı hava sirkülasyonu oluşturan soğutucu diye belirttiği kısım zaten ana görevi o. 4 farklı modu mevcut. Bahsettiğimiz modlar. İşte onun haricinde 7 farklı LED ışığı diyor. Atmosfer ışığı şeklinde. Güç girişi işte 3 mm DC, yani elektrikle çalışıyor. Şarjlı bir ürün değil. Kablo uzunluğu 90 santim. Giriş voltajından bahsetmiş. 5 volt 1 amper. Güç 12 watt demiş. <clears throat> Su koyduğumuz buhar için ve nemlendirme için hazne kapasitesi 500 milim, yani yarım litre. 4 farklı fan modu mevcut. LED ışık ambiyansı, otomatik değişken 7 farklı ışık, buhar püskürtme, tabii ki buharı da soğuk püskürtüyor. Nemlendirme şeklinde değil. Nemlendirme modu ayrıyeten mevcut. Ürün ağırlığından bahsetmiş. 760 gram. Ürün ölçüleri 16 santime 14 santim çarpı 17 santim. HP60 taşınabilir soğutucu, güç kablosu, kullanma kılavuzu, kutu içeriğimiz. House Pratik zaten markasını gördük. Şöyle bunları da göstereceğim. 3 kısmında şöyle Güvenlik bantlarımız mevcut. Şöyle ışığımdan hatta parlıyor. Ön kısmında da bunlara dikkat edelim. Bazı ürünlerde şöyle kameramın önünden alıp hızlıca açacağım. Bazı ürünlerde bu açılmış oluyor. Buna dikkat edin. Bazı ürünlerin tamamen naylonu oluyor. O çok daha iyi oluyor aslında ama işte bazıları da böyle olabiliyor. Şöyle bir tanesini açtım. Hızlıca diğerlerini de açalım. Aslında bunu kessem olurdu diye düşünüyorum. Hızlıca bunu keselim, olmadı. Evet, kestim. Ben bazen ürünün herhangi bir yerine falan bıçak böyle zarar vermesin, maket bıçağı vesaire diye kesmemeye çalışıyorum ama bunun üst kısmında bir şey olmadığı için kesmek de mantıklı. Şöyle bir Türkçe kullanım kılavuzu mevcut. Buna birazdan bakarız. Şöyle ürün güzel görünüyor hakikaten. Şöyle çıkartacağım. Yan yatırıp çekeceğim. Kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Bunu da şöyle tekrar çeviriyorum. Şu şekilde. Şöyle naylonumu da kenara aldım. Ürünün üst kısmı bu şekilde. Şöyle naylonunu da çıkartacağım. Görmeniz açısından. Onun haricinde şöyle iç kısmında kablosu mevcut. Başka bir şey var mı? Yok. Su doldurmamız gereken kısım burası diye düşünüyorum. Işıklar vesaire, modlar. Şöyle arkasındaki fan kısmı. Burada ürünümüzün çalışması için gereken giriş kısmı, elektrik girişimiz. İşte burada tekrar modeli vesaire yazıyor. Şurada bir yine bant var. Bunu da alacağım. Acaba şöyle açıp mı almamız gerekiyor bandı? Çünkü içeriye bantlamışlar.
Şurası şöyle çıkıyorsa önce bir çıkartalım. Filtre kısmı sanırım şöyle içeriden bantlamışlar. Bunun tamamını şöyle de çıkıyor. Açmasını da hem filtre kısmını da görmüş oluruz. Burayı şöylece tümden bantlamışlar. Niye bilmiyorum. Amaç. Burayı da keseceğim. Yani ürünü yaralamadan bantı aldım. Şuranın böyle oynaması için desem, yani bu böyle kendi kendine hareket etse ne olacak onu da anlamadım. Şu kısım filtrasyon için, işte hava temizleme vesaire yaptığı için kirli havadan gelen işte tutunan şeyler buraya birikecek. Şöyle tekrardan bunu koyalım. Bir yeri var mı? Rastgele mi oturuyor bilmiyorum. Şöyle oturuyor. Aynen şuradaki tırnaklar, yandaki tırnaklar bunu tutuyor. Şöyle ayrıyeten de siz kendiniz bunu yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Aynı arabalarımızdaki mazgallar gibi, petekler gibi. Şöyle iç kısmını göstereceğim. Bir tane muhtemelen 12 santimlik aynı bilgisayar kasa fanı gibi bir fanı mevcut. Bu fan üflüyor ve bize bir serinlik yaratıyor. Arkasında da zaten görebiliyoruz. Bu üstünden koyduğumuz su buradan işte yayılıp soğutulup bize bir nevi suyla beraber soğutma gibi verilmiş olacak. Şöyle tekrardan da bunu takacağım. Yan tarafta giriş yerleri zaten belli. Kendisi oturuyor. Şöyle bunu da iltelim. Şurayı da. Burası biraz oturmadı mı acaba? Herhalde böyle. Doğru, şöyle. Tamam, bunun kendi takma kısımları var. Buradan çıkıyor galiba. Şöyle.
Yok. Alttan olması gerekiyor. Önce şurayı sokalım. Sonra şurayı sokalım. Şöyle. Bu zaten çok önemli bir şey değil. Kendisi de kapanıyor. Bunu hızlıca bir prize bağlayacağım. Herhangi bir adaptör tarzında bir priz çıkmıyor. Şöyle şuradan normal USB üzerinden güç alacağım. Şöyle. Herhangi bir ışık vesaire yanmadı. Ha, yandı. Sesi duyabiliyorsunuzdur. Şöyle tekrardan göstereyim. Açtığım zaman sesi şöyle kameraya da dinletmek istiyorum. Ancak buradaki ışıklar seviyeleri, modları herhalde gösteriyor. İçerisinde ışığı yanıyor. Kırmızı. Kameraya yeşil. Ha, değişiyor şu ışık galiba. Aynen. Kapatmazsak kendi değişiyor galiba. Aynen, ambiyans ışığı olarak. Şu an birinci seviye. İkinci seviye. Üçüncü seviye. Şöyle yapalım. Bir daha basıyorum. 4 seviye. Işıklar yanıp sönüyor. Tekrar bastığımda kapanıyor. Şöyle kullanma kılavuzundan öğrenmemiz gereken bir şey var mı bakacağız. Burada merhaba kısmını falan atlıyorum zaten. İçinden çıkanlar güç kablosu ve kullanma kılavuzu ve ürün. Onları da atlıyorum. İşte güvenlik uyarıları vesaire derken şurada güç girişimiz, işte ışık açma kapatma butonu, güç fan hız butonu gördük. Mod ışığı, su hazne kapağı, onu da gördük. Aynı zamanda hava çıkışı yön ayarı, filtre bölümü, çıkartma tutamacı diye belirtmiş. Orayı da açtık. Onun haricinde şuradaki kısımları zaten biliyoruz. Daha önce okuduk. Tekrardan okumayacağım. Başka bir şey varsa şunlara bakacağım.
İşte çalıştırma. Tamam, bunları biliyoruz. Şurayı okuyacağım hızlıca. Ben şöyle kameraya tutayım. Siz okuyabilirsiniz. Şöyle durdurup hızlıca ben burada bir bakacağım. Tamam, pervane kısmına bastık. 4 farklı hız ayarı doğrudur. 1, 2, 3. Sonra 3'ü aynı anda yanıp sönüyor ve 4. hıza geçmiş oluyor. Işıklar birinci kademede tek ışık, ikinci kademede iki ışık vesaire. Tamam. Aynı şekilde 7 farklı ışık otomatik sırayla değişir diyor buna bastığımızda. Onun haricinde başka da <clears throat> cihazın kullanımına ve ortamdaki hava temizliğine göre iç haznenin filtrelerinin 3 veya 6 aylık periyotlarla temizlemeniz gerekir diyor. İşte çekiyorsunuz, temizliyorsunuz. Bunları biz bir an önce yaptık. Hazırlık kısmında da burada da su koyuyorsunuz. İsterseniz diyor koymaya da bilirsiniz diyor. Burada koyduğunuz suyu buhara çevirmeye başlayacak ve soğuk buhar olarak size verecek. Cihazın iç haznesini nemli bezle hafifçe siliniz. Sonra kurulayınız diyor. Filtreleri bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz diyor. Onun haricinde de başka da bir şey yok. Şuraya iki yere yazmışlar. Bir de buraya yazmışlar. Ürünün içerisine dinlenmiş duru su koyunuz diyor. Uzun süre çalışmayacaksa içerisinde su bırakmayın diyor. Aşağıya vesaire akma olmasın diye galiba. Onun haricinde başka da söyleyeceğim bir şey yok. Tutamacı, şunu buradan çekip çekiyoruz zaten. Bunu göstermiştim. Bu yön aşağı yukarı yapma kısmı. Onun haricinde kapak, bu çok oturmuyor gibime geliyor ama şöyle biraz daha ayarlasam oturur mu bilmiyorum. Burayı böyle biraz şey yapmışlar ama çok da önemli bir şey olmadığı için şöyle çok fazla tutmuyor. Önemli değil. Ters çevirmediğiniz sürece. Fanını tekrar göstereceğim. Fanlı kısım buradan açılmıyor. Vidası vesaire bulunmuyor. Alt kısmında da böyle yalandan bir plastik ayak yapmışlar. Tekrar söylüyorum, ben bu ürünü 590 TL'ye şöyle koyacağım hatta. Kablosunu çıkartıp koyalım. 590 TL'ye aldım. BİM'den ürün tahminim bugün gelmiş. Daha önceki senelerde de gelmiş olabilir. Pratik bir ürün. Masa üzerinde durur. USB'den istediğiniz şekilde bağlayıp hatta bilgisayarınızın USB kısmına bile bağlayabilirsiniz. 5 volt 1 amper destekleyecektir. Onun haricinde prizlerin USB kısımları var. Şöyle prizim yetişirse göstermek istiyorum.
Şöyle, hatta kameramı şöyle biraz kaldırayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir prize de bağlayabilirsiniz. Bu Lidino prizin ve diğer bu şekilde USB'li ve Type-C girişli olan prizlerin zaten kutu açılışını, tanıtımını, incelemesini kanalda yapmıştık. Oradan da bakabilirsiniz. Direkt prizden adaptörle de 5 volt 1 amperlik bir adaptör alıp onunla da çalıştırabilirsiniz. Ancak USB'de zaten işinizi görecektir. Bu şekilde hızlıca bir kutu açılışı ve incelemeyi birleştirip böylece yapmak istedim. Ürün iyi görünüyor. Herhangi bir şu an sıkıntılı bir şeyini göremedim. Ancak çalıştırdıkça, kullandıkça bu sulu kısmı vesaire ileride belli olur. Buna şimdi bir şey diyemem. Hemen bir çalıştırmada, iki çalıştırmada anlaşılmaz. Yorum kısmında bunu belirtirim kullanım tecrübesine göre. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bu ürünün incelemesi size fikir verdiyse ve işinize yaradıysa siz de bizim kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız ve aynı zamanda yorum yaparsanız çok çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.